Köpüş köpüş mavi kırmızı el geldi. Ondan nasıl kurtulacağız?
Çabuk ol köpüş, içeri girdi.
Önce dondurma canavarını çağırmanız lazım. Sonra da arkadaşlarını. Onlardan yardım isteyeceksiniz.
Peki ya sonra?
Dondurma canavarı ve arkadaşlarını onu yakalaması için ikna edeceksiniz.
Onları nasıl çağıracağız?
Şu cihazın düğmelerine basacaksınız. Ve de yanınızda para olsun.
Nisa sende para var mı?
Evet var.
Hadi bende de biraz var, başlayalım.
Geliyor.
Nisa paraları çıkar.
Tamam tamam çağırdığımızda veririz. Abla bas düğmeye gelsin. Geldi.
<laughs>
Nisa sende ne kadar var?
Bende bu kadar var.
Bende de bu kadar.
Aa, Melisa ile Nisa buradaymış. Hem de bir sürü parayla.
Hey dondurmacı Ruth, koridordaki mavi kırmızı eli gönderirsen bu paraların hepsi senin.
Tamam, vay paralara bak. O iş bende dostum.
Hadi gönder, eğer gönderirsen bu paraların hepsi senin.
Tamam dostum, bekle beni. Yakalayıp hemen getiriyorum.
Aa, Nisa gidiyor.
Uh, işte buradasın.
Ama ne yapıyorlar?
Mavi kırmızı. Yakalayacağım seni dostum. Bir sürü para veriyorlar senin için bana. Ah, ne yapıyorsun be? Ah, ne yapıyorsun? Çok güçlüymüş bu.
Savaşıyorlar.
Hadi dondurmacı Ruth.
Bunu nasıl yeneceğim ben? Ben bunu nasıl yeneceğim? Çok güçlüymüş bu.
Bu paraları düşün. O abla kim yenecek acaba?
Bu elleriyle ne yapıyor be? E ben de ellerimi sallıyorum, bakayım ne olacak. E, ittiriyorum. Ben niye itemiyorum?
Hadi Ruth.
Oh, oh ne oluyor ya? Ah kahretsin, kaybettim.
Abla dondurmacı Ruth düştü. Kaybetti ya. Abla diğerini çağır.
Tamam Nisa.
O geldi.
Hey korsan, mavi kırmızı eli yakalarsan bu paraların hepsi senin.
Şurada gördüm zaten onu. Hemen gidip yakalıyorum.
Hadi burada bekliyoruz.
Gel bakalım mavi kırmızı el, gel bakalım.
Bu da gidiyor, bakalım ne olacak.
Bu ne ben? Oha, mavi kırmızı el. Eh, gel bakalım. Lan, lan, ne vuruyorsun? Lan, vurma. Vuruyor ya. Sen şimdi oh, ne yapıyorsun?
Aa karşılaştılar.
Hadi korsan.
Sen şimdi görürsün. Hah. Hı? Hı? Eh, Bu yapıyor oluyor, ben yapıyorum niye olmuyor? Hı? Hı?
Korsanı tutacağım da hiç aklıma gelmezdi.
Benim de. Ama yenmesi için dua ediyoruz. Ama savaşıyorlar.
Aa, yakalayacak gibi.
Korsanların gücü adına. Ah.
Aa, korsan düştü abla ya.
Ay.
Öbürünü çağır.
Aa, bakın burada kimler varmış. Ne yapıyorsunuz?
Aha geldi.
Beni mi çağırdınız? Şu dışarıdaki kim?
Cadı hoş geldin. Eğer mavi kırmızı eli yakalarsan bu paraların hepsi senin.
Ama yakalarsan.
Onu yakalayacağım. Onu yakalamadan gelmeyeceğim.
Ne diyorsun, yakalayabilir misin?
Tabii ki de şuradan gideceğim, arkasından çıkıp yakalayacağım.
Hadi git yakala, sonra gel paralarını al.
Tamam, bekleyin beni burada. Sakın bir yere ayrılmayın. Burada bekleyin.
Abla şunun girişine bak.
Herhalde yenecek.
Ee,
Ne yapıyor bu ya?
mavi el kırmızı el buradasın demek. Oy, o, oy, o, ey, oh, oh. Ah, ah, yendi beni.
Of ya, kaybetti. Abla diğerini çağır.
Diğeri neydi?
Hello Neighbor tabii ki de.
Tamam. Nisa çağırdım.
Aa geldi.
Geldi. Hello Neighbor hoş geldin. Eğer kırmızı mavi eli yakalarsan bu paraların hepsi senin.
Diğerleri yakalayamadı.
Evet, diğerleri yakalayamadı.
Ben diğerlerine benzemem. Mavi el kırmızı el de kimmiş ya? <laughs> Bekleyin çocuklar, getireceğim. Bu paralar benim. Mavi kırmızı el neredesin ya? Uğraştırma beni.
Gitti, ne yapacak acaba?
Hello Neighbor ne yapabilir ki?
Mavi kırmızı el ondan daha güçlü gibi.
Ay bu da kıpkırmızı ya.
Neredesin ya? Oh, onu, bu ne lan?
O karşılaştırıyor.
Ay, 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 ah, uh, ah.
Abla Hello Neighbor da düştü ya.
Mavi kırmızı el hoş geldin.
Abla biz niye yapıyoruz?
Bilmiyorum ki Nisa o yapıyor, biz de yapıyoruz.
Niye geldi acaba bu? Abla köpüşe bakıyor.
Köpüşü mü alacak?
Hey mavi kırmızı el. O köpüşü bırak, bu paraların hepsi senin.
Evet, bunların hepsini sana veririz ama o köpüşü bırak.
Ve git buradan.
Evet.
Abla alıyor paraları.
Aldı Nisa. İyi, en azından köpüşü kurtardık.
Abla arabanın anahtarını da aldı.
Nisa arabayı da kaçıracak.
Koş!
Koş! Nisa koş koş!
Allah Allah, araba kendi kendiliğine gidiyor ya. Ablam kayboldu. Abla neredesin? Araba kendi kendiliğine gidiyor. Abla neredesin ya?
Ne oldu?
Baba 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 Nisa'yı kaybettim.
Ne oldu? Nisa'yı mı kaybettin?
Evet en son oradaydı ama şimdi yok.
Aa, buradaydı en son.
Evet baba bak bulamıyorum.
Allah Allah, babamı kaybettim ya. Nerede bunlar? Hey!
Baba şunların kenarlarına saklanmış olabilir.
Nerede bu? Aa, içlerine mi? Bunların içine mi?
Evet.
Aa, doğru söylüyorsun.
Biraz araba burada değil.
Nisa, Nisa, Nisa seviyor böyle saklanmayı. Nisa burada mısın?
Evet.
Aa, Nisa burada yok.
Nisa.
Aa, tel örgünün öbür tarafından Melisa gel gel.
Baba hayır bak bak sadece yetkili personeller gelebilir.
Hayır nerede? Evet sadece yetkili personel diyor. Biz yetkili değiliz. Aa, Nisa burada yok ki zaten.
Hey, neredesiniz? Herkes nereye kayboldu? Nerede bunlar ya? Bu araba da kendi kendiliğine gidiyor.
Şunun içinde.
Baba bu, aa baba arkasına gidelim mi?
Aa, orada biri var.
Baksana.
Dur dur Melisa.
Baba orada biri mi var?
Evet.
Orada biri mi var?
Aynen birini gördüm.
Nerede?
Hey, dursana.
Baba o karton ket mi?
Yok ya, Nisa'ya benziyor. Yürü. Yürü öbür tarafa gidiyoruz.
Baba tamam dur. Bakalım nerede?
Nisa karton ketin elinde.
Tamam.
Nisa karton ketin elinde, yürü.
Bu araba nasıl gidiyor ya?
Bir yerden geçelim öbür tarafa.
Baba.
O siyah şey neredeydi ya?
Baba en ileride.
Tamam o.
Baba oradaydı.
Tamam yürü yürü. Nisa var ya, Nisa'yı.
Baba bak buradan baktık ya az önce.
Nisa, Nisa herhalde elinde Melisa.
Baba orada da biri var.
Nerede?
Dur be araba, dur be.
Nisa elinde olabilir. Allah. İki kişi mi?
O siyah şey de neydi ya? Karton ket miydi o?
Allah Nisa'yı kaçırın. Önlerine mi çıksak Melisa şuradan? Hızlıca gidip denesek mi?
Yok ya. Bizi de kaçırmasınlar.
Vallahi bilmiyorum ya. O Melisa elinde telefon var. Elinde telefon var oradakinin. Yürü şuradan elimize bir şey bulalım. Elimize bir şey bulup önlerine çıkalım.
Baba şunu alayım mı?
Aynen onu al yürü.
Tamam.
Önlerine çıkacağız. Koş koş koş.
Bu nasıl?
Güzel iyi. Tam bize göre yürü.
Eyvah karton ket.
Aklıma fikir geldi. Şu demirin öbür tarafına geçebilir miyiz?
Baba orada da var.
Şuraya öbür tarafa geçebilir miyiz?
Hayır baba.
O bu ne? Oo, Melisa. Yok biz buradan geçemeyeceğiz.
Ee, şimdi de geri geri gidiyor. Eyvah karton kete doğru gidiyor.
Melisa deneyelim şuradan geçemez miyiz? Önlerine çıkalım.
Hayır.
Kilitli mi?
Baba kilitli.
Kilitli mi? Burada mı kilitli?
Evet.
Yürü o zaman arkalarına çıkacağız Melisa.
Ah, baba o zaman bir daha gideceğiz.
Aynen arkalarına çıkacağız. Önlerine çıkacağız.
Baba şuraya da saklan.
Melisa, Nisa kimin elinde göremedim ki.
Baba bilmiyorum ki.
Kimin elinde olduğunu göremedim.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Karton kete gidiyor bu araba.
Baba, baba sarı araba boş.
Yürü koş.
Onun içinde miydi ya?
Ah. Araba, hayır araba sarı değildi ya.
Bakalım.
Tahminimce araba sarı değildi.
Sarı değil miydi?
Yok ya sarı değildi ki, demire benziyordu. Demir arabaydı.
Demir mi?
E koş içine bak şunun, Nisa'yı mı küçülttüler ne yaptılar?
Baba yok.
Vallahi boş. Allah boş.
Eyvah karton kete çarpacağım.
Ne oldu? Melisa ne oldu?
Baba köşeye girdiklerini gördüm.
Köşeye girdiklerini mi gördün?
Evet.
Yürü o zaman.
Baba.
Ha burada mı?
Evet.
Tamam süpersin Melisa. Çıkaralım şu Nisa'yı artık ya.
Tamam.
Ama kimin elinde? Karton kete benziyordu. Hadi.
Baba o araba yine geçti.
O araba gene geçti. O araba mı bıraktı yoksa? Yok ya sanmam.
Baba inşallah bırakmamış.
Aha burada da sarı boş araba var.
Aa, evet. Baba her yerde.
Burada da sarı boş araba var. Her yerde sarı boş araba var. Melisa ne anlama geliyor? Her yerde var sarı boş araba.
Evet.
Allah'ım yarabbim. Neredesin Nisa ya? Neredesin?
Burada da yok.
Burada da yok. Nisa neredesin? Hiçbir yerde yok. Ne oldu?
Baba oraya bak.
Ne oldu?
Baba ileri bak, karton ket.
Karton ket orada dev gibi.
Baba, baba şey.
Melisa dev gibi.
Aa ablamın sesini duydum.
Melisa dev gibi şuna bak. Ha Melisa nereye gidiyorsun?
Baba dev gibi karton ket.
Evet kesin var ya Nisa onun elinde. Onun elinden nasıl alacağız bilmiyorum ki.
Bilmiyorum ki.
Nerf de yok. Nerfler yanında mı?
O araba dönüyor. Hadi geriye dön.
Nisa'yı mı bıraktı, ne oldu?
Baba inşallah bırakmıştır.
Vallahi inşallah Nisa oradadır.
Heh döndü. Bu araba benimle dalga mı geçiyor ya? Eyvah karton ket buraya doğru geliyor. Hızlı git araba.
Ne oldu? O ses neydi?
Baba Nisa orada.
Yürü bakalım. Hani orada mı? Hani Nisa mı o? Bakayım. Hani Nisa değil mi bu? Vallahi Nisa. Nisa.
Baba Nisa.
Aa, Nisa'ymış.
Baba ne oldu biliyor musun?
Ne oldu? Ne oldu?
Baba ben oradayken karton keti gördüm.
Karton keti mi gördün?
Ne?
E sen buraya nasıl geldin?
Evet baba, bir de bu araba kendi kendiliğine gitti.
Hayır, sen bu, buraya nasıl geldin tek başına bu arabayla?
Baba kendi kendiliğime geldim ve bu arabada da...
Bu araba kendi kendine mi geldi?
Evet.
Allah'ım yarabbim, tut tut. Şu arabayı tut.
Evet.
Bu arabayı kendime bağlıyorum. Bir yere de ayrılmıyorsun yanımdan.
Evet.
Melisa iyice tut şu arabada alıp gitmesin Nisa'yı.
Ben baba ben tutarım, tamam ben tutarım.
Bu araba, bu araba kendi kendine mi gitti?
Evet baba, hatta
Ya yürü ya.
Nasıl ya?
geri döndü, ileri gitti.
Ya Allah'ım yarabbim. Kendi kendine gitti diyor.
Baba herhalde hayal gör.
Baba onda karton keti eziyordu.
Karton keti, karton keti ben de gördüm.
Ben biz de gördük onu.
Biz de gördük de.
Biz eziyorduk ama.
O zaman çıkalım buradan. Melisa bir an önce şuradan çıkalım hadi.
O- Çıkalım çıkalım.
Yürüyün gidiyoruz.
Baba bunlar karton ket mi üretiyor acaba?
Ne bileyim ben anlamadım.